Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas'ın oğlu Abdullah'tan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bana Miraç gecesinde ümmetler gösterildi. Bir peygamber ümmetiyle gelmeye başladı. Bir peygamber birkaç kişiyle, bir peygamber on kişiyle, bir peygamber beş kişiyle. Bir de bakınca büyük bir cemaat gördüm. Ey Cebrail, bunlar benim ümmetim mi dedim. Bunlar senin ümmetin. Bu öndeki yetmiş bin kişiye de soru ve azap yok dedi. Niçin diye sordum. Bunlar dağlanmazlar. Kur'an'dan başka bir şeyle okuyup üflemezler. Uğursuzluğa inanmazlar. Ve Rablerine tevekkül ederler dedi. Cennetlik olan yetmiş bin kişinin özelliği olarak Cibril Aleyhisselam şöyle söylüyor. Bunlar dağlanmazlar. Yani ateşte bir yerlerini yakmazlar. Kur'an'ın dışında herhangi bir şeyle okuyup üflemezler. Uğursuzluğa inanmazlar. Hep hayır düşünürler ve Rablerine güvenirler hayatlarında. Bunun üzerine Ukkaşe bin Muhsan dedi ki Peygamber'e, Allah'ın beni onlardan kılmasına dua et. Nebi Aleyhisselam da dedi ki ey Allah'ım bunu onlardan kıl diye dua etti. Sonra bir başkası kalkıp beni de onlardan kılması için Allah'a dua et dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Ukkaşe bu konuda seni geçti. Abdullah, Allah kendisinden razı olsun, diyor ki kırk kişi kadar arkadaşla birlikte peygamberle büyüyecek bir evde oturuyorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet ehlinin dörtte biri olmaya razı mısınız dedi. Evet dedik. Resulullah cennet ehlinin üçte biri olmaya razı mısınız dedi. Evet dedik. Resulullah hayatımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki ben sizin cennet ehlinin yarısı olmanızı arzu ederim. Bu şu sebepledir. Cennete Müslüman olandan başkası girmeyecektir. Cennete Müslüman olandan başkası girmeyecektir. Siz ise şirk içinde bulunan insanlara kıyasla siyah öküzün derisindeki bir beyaz kıl yahut beyaz öküzün derisinde bir siyah kıl gibisiniz buyurdu.
Ya Rabbi bize yardım et ya Rabbi. Müşrik cennete giremiyor. Kafir giremiyor. Yahudi Hristiyan giremiyor. Allah'a ortak koşan giremiyor. Ve samimi bir şekilde Allah'a iman edenler giriyor. Onlar da az. Ya Rabbi bize yardım et ya Rabbi. İbn-i Büreyde, o da babasından, Resulullah şöyle buyurdu. Cennet ehli yirmi saftır. Bunlardan sekseni bu ümmetten, yanlış söyledim. Cennet ehli yüz yirmi saftır. Bunlardan sekseni bu ümmetten, kırkı da öteki ümmetlerden. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mevlası Sevban demiştir ki, Peygamberin yanında ayakta duruyordum. Yahudi alimlerinden biri geldi ve selam sana ey Muhammed dedi. Kendisini öyle bir ittim ki <laughs> neredeyse yıkılacaktı. Neden itiyorsun diye sordu. Ey Allah'ın Resulü diyemez misin dedim. Biz ona ancak ailesinin verdiği isimle hitap ederiz dedi. Ey Allah'ın Resulü dese Müslüman olmuş olacak. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ailemin bana verdiği isim Muhammed'dir buyurdu. Yahudi, sana bazı şeyler sormaya geldim dedi. Resulullah, sana anlatırsam bir faydası olur mu? Yani Müslüman olur musun dedi. Yahudi, kulaklarımla işiteyim. Bakalım sonra düşünürüz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elindeki ağaç parçası ile yeri karıştırıp çizmeye başladı. Ve sor dedi. Sor. Yahudi, bu yer başka bir yerle ve gökler de değiştirileceği vakit insanlar nerede bulunacaklardır dedi. Resulullah, Sırat Köprüsü'nün üstünde, karanlıkta buyurdu. Yahudi, köprüyü ilk önce kimler geçecek dedi. Resulullah, muhacirlerin fakirleri. Köprüden ilk önce kimler geçecek? Cevap, muhacirlerin fakirleri. Yahudi, cennete girdiklerinde hediyeleri ne olacak diye sordu. Resulullah, hut balığı ciğerinin yanındaki kısmı buyurdu. Bunu takip eden yiyecekler ne olacak dedi. Resulullah, cennetin etrafında beslenen cennet öküzü onlara kesilecek buyurdu. İçkileri ne olacak? Resulullah, içkileri cennette Selsebil adındaki pınardan olacak buyurdu. Yahudi, doğrudur dedi ve devam etti. Yeryüzünde ancak bir peygamber veya bir yahut iki kişiden başka kimsenin bilmediği bir meseleden daha sana sormaya geldim dedi. Resulullah, anlatırsam Müslüman olur musun?
Cevabım sana fayda verir mi diye sordu. Kulaklarımla işitmiş olurum dedi. Ve çocuğun ne sebeple erkek veya kız çocuğu olduğunu sormaya geldim. Cevaplar mısın dedi. Resulullah, erkeğin menisi beyaz, kadınınki sarı renktedir. Erkeğin menisi peşin veya galip gelerek kadınınki ile birleşirse çocuk Allah'ın izniyle erkek olur. Kadınınki peşin yahut galip gelirse çocuk Allah'ın izniyle kız olur buyurdu. Yahudi, doğru söyledin, şüphesiz sen peygambersin dedikten sonra dönüp gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Yahudi öyle şeyler sordu ki bunlar hakkında bir bilgim yoktu. Sorunca Allah bunları bana bildirdi buyurdu. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ya Rabbi sen ne büyüksün ya Rabbi. Sen ne büyüksün ya Rabbi. Resulünü mahcup etmeyen sensin. Bizi de mahcup etme ya Rabbi bu dünyada. İbn Ömer'den, Allah kendisinden razı olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehenneme yerleşince ölüm getirilip cennet ile cehenneme arasına konulacak. Ölüm getirilip cennet ile cehennem arasına konulacak ve boğazlanacak. Bir başka rivayette gelecek hemen bir büyük bir koç şeklinde. Sonra biri nida edecek. Ey cennet ehli, artık ölüm yok. Ey cehennem ehli, artık ölüm yok diyecek. Cennetliklerin sevinci, cehennemliklerin de üzüntüsü artacaktır. Kıyamet günü olunca, okuyorum yine bir başka rivayet. Ölüm, ölüm semiz bir koç şeklinde getirilecek. Cennet ile cehennem arasında konulup insanların gözleri önünde kesilecektir. Eğer bir kimse sevinçten ölseydi cennet ehli ölecekti. Bir kimse kederden de ölseydi cehennem ehli ölecekti. Artık ölüm yok. Allah cennetlikleri cennete, cehennemlikleri de cehenneme koyduğu vakit artık son cennetlik olan da cehennemden çıktı. Cehennemden kimse çıkmayacak. Artık cennete de bundan sonra kimse girmeyecek. Cennet ile cehennem arasındaki sur üzerinde durulacak. Sonra ey cennet ehli denilecek. Cennetlikler korku içinde karşılayacaklar. Sonra ey cehennemlikler denilecek. Cehennemlikler ise şefaat ümidi içinde sevinerek kulak verecekler. Ya Rabbi bizi onlardan etme ya Rabbi. Cennetliklerle cehennemliklere sorulacak. Bunu tanıyor musunuz?
Cennetlikler ve cehennemlikler arasında bunu tanıyor musunuz diye bir şey gösterilecek. Evet, onu tanıyoruz diyecekler her iki tarafta. O başımızdan ayrılmayan ölümdür denilecek diyecekler. Ölüm. Bunun üzerine ölüm, bunun üzerine ölüm ki bir koç şeklinde cennet ile cehennem arasındaki surun üzerine yatırılıp boğazlanacak. Ölüm öldürülecek. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girdikten sonra cehennemden çıkacak hiçbir kimse kalmayıncaya kadar biliyorsunuz Rabbimizin bağışı devam edecek. En son cennetlik de cennete girecek ve her ikisinin de görebileceği bir yerde ölüm bir koç şeklinde getirilecek. Ve ey cennetlikler biliyor musunuz? Evet ya Rabbi ölüm. Ey cehennemlikler biliyor musunuz? Evet ölüm. Ve o anda öldürülecek. Ve sonra denilecek ki ey cennet ehli, bundan sonra daimi, daimi hayat, ölüm yok. Ey cehennem ehli, bundan sonra ebedi hayat, asla ölüm yok denilecek. Ya Rabbi o gün bizi cennetliklerden eyle ya Rabbi. Bundan sonra sen onları hasret günü ile korkut. Hani ilahi emrin yerini bulacağı vakit onlar gaflet içindedirler. Onlar hala iman etmiyorlar. Mealindeki ayeti okudu ve eli ile dünyaya işaret etti. Yani dünya insanları kandırıyor da o günü unutturuyor. Meryem suresindeki bu ayetle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sözünü bitiriyor. Ebu Hureyre'den, Allah kendisinden razı olsun, Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kim cennete girerse mutlu olur, nimetlenir. Asla keder, sıkıntı görmez. Elbiseleri eskimez, gençliği de bitmez. Kim cennete girerse mutlu olur, nimetlenir, keder görmez. Elbiseleri eskimez, gençliği de bitmez. Yine Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Biri cennet ehli arasında şöyle ilanda bulunur. Daima sağlık içinde olacaksınız. Sonsuza dek hastalanmayacaksınız. Hep hayatta kalacaksınız. Asla ölmeyeceksiniz. Hep genç kalacaksınız. İhtila, ihtiyarlamayacaksınız. Daima nimetler içinde kalacaksınız. Asla keder görmeyeceksiniz. İşte Allahu Teala'nın onlara iyi yaptığınız iyi işler karşılığında, işte yaptığınız iyi işler karşılığında kavuştuğunuz cennet budur diye nida edilecek. Ve nudu en tilkümül cenne urihtumuha bima kuntum ta'melun.
Cerir bin Abdillah dedi ki, Nebi Aleyhisselam'ın yanında oturuyorduk. Ayın on dördün idi. Aya baktı ve şüphesiz siz Rabbinizin karşısına çıkacak ve kendisini şu ayı gördüğünüz gibi hiç zahmet çekmeden göreceksiniz. Güneşin doğuşundan önceki namaz ile batışındaki önceki namazı kılmaya gücünüz yeterse bunu yapın buyurdu. Sonra güneşin doğuşundan önce ve batışından önce Rabbinin hamdi ile onu tesbih et ayetini okudu. Kaf suresi ayet otuz dokuz. Rabbi görmenin yolu dünyada Rabbin huzurunda durmaktır. Cennete gitmenin yolu Rabbin rızasını kazanmaktır. Gayet kolay bu. Rabbimizin huzurunda onu görüyormuşçasına durduk mu, umarız ki Rabbim bize kendisini gösterir. Ama onun huzurunda durduğumuzu bilmezsek, onu unutursak o da bizi unutur ve kaybederiz. Gündemimizde cennet olursa umarız ki ulaşırız ona. Gündemimizde cehennem olursa umarız ki kaçarız ondan. Ama gündemimizde cennet ve cehennem yoksa, gündemimiz hep dünya olursa dünyaya ulaşırız ama cenneti kaybederiz. Abdullah bin Kays'tan Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İki cennet vardır ki kapları ve içindeki diğer şeyler gümüşten. İki cennet de kapları ile içindeki öteki şeyler altındandır. Oradakilerle Rableri arasında Adin cennetinde Rabbin yüzündeki yücelik perdesinden başka bir engel yoktur. Suheyb'den Nebi Aleyhisselam şu iyilik yapanlara daha güzel iyilik ve bir de fazlalık vardır mealindeki ayeti okudu. Sonra cennetlikler cennete girdikleri vakit Allahu Teala size her şeyi vermemi istiyor musunuz diye sorar. Cennetlikler yüzümüzü bembeyaz yapmadın mı? Bizi cennete girdirip ateşten kurtarmadın mı? Ya Rabbi diye memnuniyetlerini söyleyecekler. Nebi Aleyhisselam bunun üzerine Allah perdeyi kaldıracak ve bunlara Rableri Teala bunlara Allahu Teala'yı temaşadan seyretmekten daha sevgili bir şey verilmiş olmayacak. Ve onlar da bunu anlayacaklar. Aman ya Rabbi, şu büyük nimet, Ya Rabbi bu büyük nimetten bizi mahrum etme ya Rabbi. Ebu Said'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allahu Teala cennetliklere ey cennetlikler diyecek. Bunlar da buyur ey Rabbimiz diyecekler. Biz senden saadetler dileriz. Hayır da senin elindedir. Allahu Teala razı oldunuz mu diyecek. Onlar ya Rabbi nasıl razı olmayız ki? Kimseye vermediğin nimeti bize verdin. Allah bundan daha üstünde vereyim mi diye soracak. Onlar ey Rabbimiz hangi şey bundan daha üstündür?
Allahu Teala size rızamı, rıdvanımı, hoşnutluğumu indiriyorum. Bundan sonra ebediyen size öfkelenmeyeceğim. Size rıdvanımı veriyorum, hoşnutluğumu veriyorum. Ebediyen bundan sonra size öfkelenmeyeceğim dedi Rabbimiz Teala. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Abdullah'tan, şüphesiz ki ben ateşten çıkan son cehennemlik kimse ile cennete girecek olan o kimseyi bilirim. Abdullah'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki ben ateşten çıkan son kimseyi ve dolayısıyla cennete giren son kimseyi bilirim. Bu o adamdır ki elleri ve dizleri üzerinde yürüyerek cehennemden çıkar. Allah kendisine git cennete gir buyurur. Adam cennete gelir ve cennet kendisine dopdolu görünür. Bunun üzerine adam, ey Rabbim cennet dolu der. Allahu Teala git cennete gir buyurur. Gelir ve cennet kendisine dolu görünür. Yine döner ve ey Rabbim cennet dolu der. Allahu Teala yine git cennete gir buyurur. Çünkü sana dünya ve dünyanın on misli yahut dünyanın on misli vardır der. Tekrar okuyorum. Cennete en son giren Müslümana Rabbim diyor ki dünya ve dünyanın on misli vardır der. Adam diyor ki, adam diyor ki, Ya Rabbi sen melik olduğun halde, her şeyin sahibi olduğun halde benimle alay mı ediyorsun? Benimle eğlenip duruyor musun? Abdullah der ki, yemin ederim ki bunu anlatırken Resulullah'ın öğütücü dişleri görününceye kadar güldüğünü gördüm. Ve yine Abdullah diyor ki bu cennetin en aşağı derecede olanıdır. Gelin ey insanlar! İnsanlar kabul etmezse gelin ey Müslümanlar! Bu cennete koşalım. Hiçbirimizin gece gündüz dünyada uğraşması, çabalaması devam etse de, gücümüz kuvvetimiz daha fazla olsa da, herkes bize yardım etse de, içinde yaşadığımız şehre bile sahip olamayacağımız kesindir.
Ama cennetlik bir hayatı yaşarsak, hedefimiz cennet olursa, var kırık dökük evlerde, var kuru yarı ekmeklerle, yıkık yumuk yırtık elbiselerle ömrümüz bitsin. Ama cennetlik bir hayat yaşarsak, hem de günahımız çok da olsa, dünyanın on katı kadar nimete ulaşacağımızı Muhammed Aleyhisselam bize haber veriyor. Bundan daha güzel hedef olur mu? Nedir ki dünya? Söyleyin. Nasıl olsa yok olmayacak mı? Bütün dünya bizim olsa da yok olacak. Ama cennet bitmeyecek. Cennette ihtiyarlama yok, eskimeyecek. Mükemmel nimetler hazır bekliyor. Ebu Zer'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki ben cennete giren son Müslümanı, dolayısıyla cehennemden çıkıp cennete giren son Müslümanı, hem cennetliği hem cehennemlikliği ben bilirim. Bu o adamdır ki kıyamet gününde getirilir ve bunun küçük günahlarını önüne serin, büyük günahlarını silin denilir. Kendisine yalnız küçük günahları gösterilir ve sen şu şu günahları işledin mi? Bunları şu ve şu günlerde yapmadın mı diye sorulur. Adam evet der. Büyük günahlarının gözü önüne çıkarılmasından korkarak inkar edemez. Sana her yaptığın bu günahlar karşılığında bir iyilik var denilir. Günahları gösterildi ya, artık cehennemden de kurtuldu, cennete gidecek. Senin yaptığın bu günahlar karşılığı bir iyilik var. Adam diyor ki bu sefer, ey Rabbim ben daha bir takım işler, günahlar işlemişimdir ki onları burada göremiyorum der. Ebu Zer diyor ki, yemin ederim ki bu sırada Resulullah'ın öğütücü dişleri görünecek kadar gülerken gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülüyordu ve de bu olaya Müslümanlara anlatıyordu. Abdullah İbni Ömer'den, Allah kendilerinden razı olsun, Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cennetliklerin derecesi en aşağı olanı o kimsedir ki mülkündeki bahçeleri, eşleri, nimetleri, hizmetçileri, köşkleri gezip görmesi için bin yıl yürümesi gerekir. Cennetliklerin Allah katında en değerli olanı da sabah ve akşam Allah'ın yüzünü temaşa eden kişidir.
Allahu Ekber. Cennetliklerin Allah katında en değerli olanı da sabah akşam Allah'ın zatını, yüzünü seyredendir. Sonra o gün kimi yüzler taptazedir ve Rablerini temaşa etmektedir, seyretmektedir ayetini okudu. Vücuhun yevme edin nadıra ila rabbiha nadıra. Ebu Said'den, Allah kendisinden razı olsun, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, cennetliklerin en aşağı derecelisi seksen bin hizmetçisi, yetmiş iki eşi olan kişidir. Buna inci, zebercet ve yakuttan Cabiye ile Sana arası, arası kadar büyük bir ev inşa edilir. Hasbinallah ya Rabbi. Üzerlerinde taçlar vardır. O evin en küçük incisi doğu ile batı arasını aydınlığa boğar. Allahu Ekber. Ve işte cennet ve okuduğumuz hadislerden cehennem, ayetlerde cennet ve ayetlerde cehennem. Enes, Allah kendisinden razı olsun, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim Allah'tan üç defa cennet isterse cennet, ey Allah'ım bunu cennete girdir der. Kim cehennemden kurtulmayı üç defa isterse cehennem, ey Allah'ım bunu cehennemden kurtar diye dua eder. Ya Rabbi, biz de Resulünün bu sözüne uygun olarak dua ediyoruz. Ya Rabbi, bize cennet ver, bize cennet ver ve bize cennet ver. Ya Rabbi, bizi cehennemden koru, bizi cehennemden koru, bizi cehennemden koru. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.